Efendim Azra.
Cenk neredesin?
Yoldayım, ne oldu?
Bir restorana uğrayabilir misin acaba?
Azra kötü bir gün geçirdim ya, ben eve geçeceğim şimdi.
Birbirimizden gizlediğimiz şeyler olduğu sürece bu ilişki devam edemez demiştin. Hatırlıyor musun?
Evet.
Cenk lütfen restorana gelir misin? Sana göstermek istediğim bir şey var. Önemli.
Tamam. Tamam, geliyorum hemen.
Tamam. Bekliyorum.
Azra, ben çıkıyorum. Aklım evde kaldı. Bir gideyim bakayım ne yaptılar. Sen buralardasın değil mi?
Evet, şimdilik buralardayım ama ben de çıkabilirim.
İyi, bir sorun olursa haber verirsin artık. Sumru da yok malum.
Tabii ki.
Azra, ya anladığım kadarıyla Cenk seni dinliyor. Melis konusunda bir konuş istersen ha. Kız çok perişan oldu.
Zerrin Hanım, Melis'e ben de çok üzülüyorum gerçekten. Ama maalesef elimden bir şey geleceğini zannetmiyorum. İzninizle.
Azra, bu adam mı aradı seni yine?
Yok aramadı. Otursana bir. Cenk şuna bir bakar mısın?
Bunun için çağırmadın herhalde.
Bak biliyorum belki biraz saçma gelecek ama beni sonuna kadar dinle lütfen. O adam bana buluşmadan önce şu mesajı attı.
Hiçbir suç cezasız kalmamalı. Bu adam mı verdi sana?
Hayır. Kitap Cansu'nun.
Cansu'nun mu?
Cansu'ya da tanıştığı biri hediye etmiş bunu. Öyle iki defa oturup sohbet ettiği bir akademisyen. Adı Faruk'muş. Tanıştıktan birkaç gün sonra da veda edip gitmiş. Ya bilmiyorum Cenk bak bir düşünsene çok garip değil mi sence de? Yani bizim gizemli adamın ortaya çıkışıyla Faruk'un ortaya çıkışı neredeyse aynı zamana denk geliyor. Bilmiyorum. Ya belki bir tesadüftür tabii ama bence çok garip bir tesadüf.
Bu çok özel bir cilt.
Evet ben de içine falan baktım yani belki bir şey bulurum içinde bir not vardır diye ama yok altı bile çizilmemiş.
Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Bunu bizim için çözecek birini tanıyorum. Onun yanına gidelim.
Tamam, ben şefe haber vereyim.